Evet. Herkeslere hayırlı uğurlu olsun. Ha. Hadi bakalım.
Aracın optiği çok düzgün. İnce marşpiyerler ve yumuşak süspansiyonlarla harika olacak.
Evet evet. Aracın marpişleriyle süspansiyonları bayağı iyidir. Sen şimdi git bu aracın özelliklerini hepsini tek tek anlat kolektifçi arkadaşlarına. Tamam canım. Şöyle yordan şu ara yukarı şu yanına yapıştır git dikkatli hadi. Hadi canım benim hadi. Hadi. Daha aracı kaldıramıyor da. Hadi dikkatli hadi kaldır. Devam et. Allah kolektifçileri var etsin. Hadi şey yaparız. Ben bunca zaman kullanmayarak resmen ticari zekama hakaret etmişim. Ya askerliğimi Kayseri'de yaptığım için içimde bir ticaret odası hasıl oldu. <laughs> Canım sen de al bakalım on beş bin T L payını.
Yok olmaz. Onu aldım senden. On ver yeter. Benim olanı ver.
Senin de para ver rızık olmuyor ne şeysin. Al tamam hadi on bin lira yüzlük. Say istiyorsan. Ya ben de yamuk olmaz zaten de.
Hadi eyvallah şaka. Allah bereket versin.
Hadi sana da hadi. Hadi görüşürüz. Kaynatamdan aldığım on beş bin T L'yi de veririm. Ama önce Dudu'ma, Bebetoma jestler ve sürprizler yapmalıyım ki damat odak nokta olarak tekrar gündeme gireyim. Kaynatamdan aldığım parayı da <laughs> sonra veririz ya. <laughs>
Nerede bu ya? Nerede bu zarf ya? Zarfı bırak, kağıt bile yok çöpün içinde ya.
Vay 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 vay. Vay.
Meryem.
Heh.
Ne yapıyorsun?
Neyim? Sen ihya olunca foto çekeceğim de göndereceğim dediydin ya. Alamayınca dedim bari ben kendim geleyim de çekeyim fotonu. <laughs>
Meryem.
Hı.
Bu kırmızı kamyonetin içinde Marilyn Monroe gibisin biliyor musun? Şunu unutma ki bir kadın kamyonetin içinde güzelse gerçekten de güzeldir.
<laughs> Sen de çöp tenekesinin içinde pek yakışıklı, pek bir karizmatik duruyorsun. <laughs> Hadi sefan olsun canım benim.
Vay aksi ya. Yanlış zamanda soğuttum Meryem'i kendimden ya. Nerede bu Seyfettin imzalı kağıt ya? Neredesin ya?